Benim gibi kış ayında araç yıkatmaktan bıkanlar için süper bir mekan önerisiyle geldim. Şimdi hep birlikte Ottoman Petrol'e gidiyoruz. Burası Kozyatağı'nda E beş kenarında bir Opet bayi aslında. Burada göreceğiniz üzere ücretler çok uygun. Kış aylarında sürekli araç kirleniyor yağmur çamur derken ve her seferinde iç dış yıkamaya altı yüz yedi yüz lira vermekten bunaldıysanız aracın içi temizken ben buraya getiriyorum, dışını bir güzel temizliyorlar. Önce dışı yıkanıyor, sonra güzel bir köpük böyle, tabi burada videoyu çekiyorum diye belki bir kıyak geçmişlerdir. Demeyeceğim, hep böyle yıkıyorlar. Gördüğünüz gibi istediğiniz zaman süngerle de yıkıyorlar, böyle fırça vurmadan. Lastiklere fırça vuruluyor, o da normal. Burada bir güzel böyle süngerle temizliği yapılıyor. Yani bununla ben kendim uğraşsam zaten jeton parası bir dünya para, bir de zaman harcıyorsun. Arkadaş burada su köpük su yaptı. Bunun ücreti süngerle yıkama olduğu için yetmiş lira daha ekleniyor ve yüz yetmiş T L. Sünger olmasa yüz T L. Yani hiçbir şey.
Bizim çeyizimizde bu kadar havlu yoktu ya.
Buradan sonra görevi ben devralıyorum. Elimde gördüğünüz gibi bezlerim.
Çok iyi bu arada.
Şimdi bu bezi kullanmayı çok bekliyordum.
Yani bak duruyor. Çektiği gibi.
Biraz şov yapayım dedim. Hemen şurada görüyorsunuz. Tek harekette mis gibi tertemiz tüm suyu kiri topluyor.
Ben makyaj malzemesi alınca gereksiz. Göz arkası böyle.
Ben bunu temizlemeyi seviyorum.
Geliyor şimdi.
Hoşuma gidiyor. Burada eşimin, e, bazı gazlama sözlerini duyuyorsunuz. Ama araç mis gibi oldu mu oldu.
Wow.
Benim için önemli olan bu.
Wow, wow ve wow.
Ben de gazla çalışmışım biraz açıkçası. Yani aracın son hali böyle. Bu arabanın rengini bir türlü çözemedim. Yani her açıdan farklı çıkıyor ama hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi tertemiz cillop gibi oldu ve sadece yüz yetmiş T L harcadım bunun için. Bence mükemmel. Sizce nasıl?